Hatırlarsınız değil mi? iki bin yirmide yapılacak olimpiyatları İstanbul kazanamadı diye kerli ferli adamlar zil takıp oynadılar.
Kına kalmadı memlekette.
Kına kalmadı memlekette.
Heh. Bu nedir ya?
Yazmıştık hatta. Şimdi bu bunu nasıl izah edeceğiz? Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Bu nasıl bir göz, gözlerinin dönmesidir? Başka bir şey. Marmaray açıldı. İşte orada frenini çekiyorlar, durduruyorlar. İşte hatta birileri yazıyor, diyor ki bak göreceksin su alacak, işte herkes ölecek, işte bilmem tehlike var.
Binmeyin, tehlike var.
Hatta abartanlar var. Ee, işte bir, bir su patlasa da işte İstanbul şey alamasa, AK Parti alamasa bilmem ne falan. Yani Marmaray patlayacakmış, insanlar ölecekmiş. E, bu sayede de e, Tayyip'ten kurtulacakmış.
Tayyip'ten kurtulacağız. Tayyip oy kaybedecek.
Şimdi hocam bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Daha örneklerini sıralayabilirim. Sabaha kadar anlatabilirim.
Canım yüzlerce örnek, binlerce örnek bulursun. Şimdi bakın, orada hükümetin de